Şimdi es gibt bağlantısı yine es'ten türetiliyor. Es gibt. Geben fiili, ya geben fiili. Bu geben fiili yine üçüncü tekil şahıs olarak değerlendirdiğimizde es'i düzensiz bir fiil olduğu için, es de üçüncü tekil şahıs olduğu için bu arkadaş kök değişikliği yapar. İ'ye dönüşüyordu. Gibst. Es gibt. Es gibt bağlantısı da buradan geliyor. Buradaki es üçüncü tekil şahıs değil işte. Sadece yapı olaraktan çekim amacıyla kullanıyoruz. Es gibt. Çekim aynı çekim ama buradaki es şu. Diyelim ki evde üç yatak var. Burada var olan şey bahsettiğim şey. Bakın evde üç yatak var. Var yüklem ne var? Evde üç yatak. üç yatak. üç yatak burada özne durumunda Türkçe'de. Ama burada diyor ki adam evde üç yatak var dediğin zaman, sepette dört yumurta var dediğin zaman, sepette dört yumurta var dediğin dakika var olan şey özne yapamazsın diyor. Özne bu olamaz diyor. Çünkü o var olan şeyi belirtiyorsun diyor. E belirtme durumu neydi? Akuzatifti. Adam diyor ki akuzatifi sen nesne özne yaptın. Yapı gereği. Yapamazsın. E, öznem olmadı. Çünkü Türkçe'de de baktığımızda üç yumurta özne oldu. Adam da diyor ki kardeşim var olan şeyi belirtiyor musun? Evet. Nedir o? üç yumurta. E üç yumurta akuzatif o zaman. E diyor o zaman ne yapacağız? Diyor ki cümlede varlı olan şeyi, varlık durumunu temsil edecek bir özneye ihtiyaç var. Özne de bulamadığın için, öznesiz de Almanca cümle olmadığı için çok basit diyor. Es gibt. O es'i burada da kullanacaksın. Kendisinden sonra da var olan bir şeyi temsil ettiği için bu arkadaş bangır bangır akuzatif bağırıyor. Ben diyor akuzatif istiyorum. Bu yüzden de kendisinden sonra genellikle gelecek olan isim grupları akuzatiflidir. Ona dikkat. Es gibt var. Olumsuzluklarda biz isim grubu akuzatiflerde ne demiştik? İsimler nasıl olumsuzlaştırıldı? Kein ve keine grubuyla. Yani var ve yok dediğimiz olay es gibt var, es gibt kein, es gibt kein ile yok diyor. Burada tabii ki Präteritumu es gab. Es gab. Es gab gestern ein Konzert. Dün bir konser vardı. Dün bir konser vardı. Ein Konzert. Yapı olarak aklınıza kalsın. Şimdi, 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 kein olumsuz. Şimdi ilk başta olumlu cümle. Es gibt var einen Supermarkt in der Nähe. Yakınlarda bir süpermarket var. Der Supermarkt, der Akkusativ ve den'e dönüştüğü için den Supermarkt, einen Supermarkt. Es gibt özne yüklem ihtiyacını giderdi. Sonra zaten cümle yok. Ne dedim? Hep özne yüklem, özne yüklem belirleyeceğiz. Öznem es, yüklem gibt. Ondan sonra yapıyı değerlendiriyoruz. Einen Supermarkt in der Nähe. Es gibt viele Bücher im Regal. Raflarda birçok kitap var. Özne yüklem es gibt. Viele Bücher. Bakın sayılabiliyor. Viele Bücher.
Demek E gelmiş. Viele Bücher im Regal, birden fazla diyor. Çok fazla kitap var diyor raflarda. Es gibt ein schönes Café in der Stadt. Şehirde güzel bir kafe var. Ein schönes Café. Das grubu olduğu için das Café'den S aldı. Sıfat çekimi çok önemli. Es gibt einen Park hinter dem Haus. Evin arkasında bir park var. Der Park, der Akkusativ'de den'e dönüştüğü için dem Park, einem Park. Es gibt heute viele Angebote im Supermarkt. Bugün süpermarkette birçok indirim var. Heute T K M yapısından T, viele Angebote im Supermarkt. Burada viele Angebote dikkat Akkusativ durumuna göre çekimlenmiş. Çok indirim, birçok indirim. Die grubu olduğu için, die grubu da Akkusativ'de değişmediği için viele Angebote. Olumsuz ne demiştik? Var olan şey bir isim olduğu için. İşte indirim var, ev var, kahve var, bardak var. Bu isim de olumsuzlaştırırken kein veya keine grubuyla olumsuzlaştıracağız. Es gibt keinen Supermarkt in diesem Dorf. Bu köyde hiç süpermarket yok. Der Supermarkt, den'e dönüşür Akkusativ'de den Supermarkt. Einen Supermarkt, keinen Supermarkt. Es gibt keine neuen Filme im Kino. Sinemada yeni filmler var. Die, bakın, keine Filme. Keine Filme. Filmler dediği için die grubu. Çoğullar. Die Filme, eine Film olmaz çünkü bir filmler olmuyordu. Keine Filme. Es gibt kein Wasser im Kühlschrank. Buzdolabında su yok. İsim direkt kein grubuyla das grubu. Es gibt keinen Bus am Sonntag. Der Bus, den Bus, keinen Bus, einen Bus. Akkusativ. Es gibt keine Milch mehr im Kühlschrank. Buzdolabında artık süt yok. Yani buzdolabında hiç süt yok. Süt yok. Keine Milch. Eine Milch, die Milch. Die grupta Akkusativ'de değişmediği için keine Milch. Soru yaparken de ne demiştim? Özne ve yüklem var ise soru basittir. Yüklemle özne yer değiştirdiği zaman ja, nein, başına da die Frage'ni getirdiğimizde cümlede soru oluşturabiliyorduk. Es gibt die, gibt es hier ein Restaurant? Burada bir restoran var mı? Gibt es Probleme? Sorunlar var mı? Sorularınız var mı? Gibt es heute Unterricht? Bugün ders var mı? Gibt es eine Apotheke in der Nähe? Yakınlarda bir eczane var mı? Gibt es Probleme mit dem Computer? Bilgisayarda bir problem var mı? Ja, es gibt hier ein Restaurant. Nein, es gibt hier kein Restaurant. Kein Restaurant. Der grubu olduğu için. Şeklinde bir konu.